Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, Hot Wheels oyuncak araba açılışıyla birlikteyiz. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açın. O zaman hemen videomuza geçelim. Ee, ilk önce hangi arabayla başlayalım? Jaguar'la başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk aracımız Jaguar I-Pace E-Trophy. Şey, garip bir adı sahip. Şöyle açalım. Şöyle içeriden çıkartalım. Gördüğünüz gibi arabamız bu. E, böyle or çok ağır değil ama hafif bir ağırlık var. Siyah renkli bir araba, mat. E, şurada gördüğünüz gibi Jaguar e, logosu var. Yine böyle çizgiler falan var. Far detayları yok, logosu yok. E, kaputunda böyle çizgiler falan yapılmış. Tavanında böyle desenler yapılmış. Ee, yine diğer yana aynı şekilde yan aynaları, yine yan aynaları yapılmış. Ee, stok detayları falan yok. Ee, gördüğünüz gibi burada da bir e, rüzgarlık var. E, Jaguar yazıyor üstünde de. Yani güzel bir araç gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım. İkinci aracımız da minik tatlış Fiat beş yüz E. Çok tatlış bir araba gördüğünüz gibi. Çok masum duruyor. Şöyle bunu da şöyle, aha bunu tek de açamam, açtım. Şu altta delik çıktı. Bu minik aracı da şöyle çöplerimi koydum. Minik aracımız Fiat beş yüz E. Böyle turkuaz bir renkte. Şurada garip bir çizgi yapılmış. Ee, şurada yine Hot Wheels logosu var. Yan aynaları yapılmış. Jantları ilginç. Far detayları var. Logosu da yapılmış. Önü çok güzel. Diğer yanında aynı şekilde stok detayları falan yapılmış. Yapılmamış. Ee, yani minik tatlış bir araba. Gördüğünüz gibi altı da bu şekilde. Ee, bunu da şöyle koyalım. Yani renkleri uyuşuyor gibi. Sanki minik takım gibi. Şöyle koyalım. Ee, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Minik bir açılış oldu. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açın. Ee, ben bugün bir tane daha video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz.